Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz zeytinyağlı ve sirkeli kıl biber turşusu yapımı. Turşumuz için gerekli malzemeler: 500 gram sivri kıl biber, acı ya da tatlı kullanabilirsiniz. Bir avuç maydanoz, birer su bardağı sirke, su ve zeytinyağı, 10 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tuz. Geniş bir tencerenin içinde su, sirke ve zeytinyağını tuz ile birlikte kaynamaya bırakalım. Karışım kaynamaya başladıktan sonra azar azar biberleri, yıkayıp temizlemiş olduğumuz biberleri içine ilave edelim. Biberlerin rengi dönünceye kadar hafif sararması yeterli. Arada sırada da karıştıralım ki hepsi eşit derecede olsun. Hafif kızartıp çıkartabiliriz. Biberleri kızartırken çok fazla sıçrama oluyor. O yüzden ben üzerini sıçramayı önlemek için kapattım. Tüm biberlerimiz bitinceye kadar azar azar ilave ederek kızartma işlemini tamamlayalım. Sizlerin de benden yapmamı istediğiniz farklı tarifler varsa ya da sizin yaptığınız değişik tarifler varsa bana yorumda yazabilirsiniz. Oradan fikir alışverişinde de bulunabiliriz hep birlikte. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler. Biberlerin hepsi hazır. Geniş bir tepsiye aldım hepsini ve üzerine maydanoz ve sarımsağı ilave edip tüm malzemeyi birbiriyle karıştırdım. Biberleri kızartmış olduğum sirkeli ve yağlı karışımı tencereden süzdüm ve biraz soğumasını bekledim. Biberleri kavanoza sıkıcana doldurdum. Ben küçük kavanoz kullandım. Yemeklerde tek kullanımlık olsun diye. İsterseniz tek büyük bir kavanoz da kullanabilirsiniz.
Kavanozlara paylaştırırken her birine maydanoz ve sarımsağı da ilave ettim. Eşit miktarda koymaya çalıştım hepsine. Bu turşunun değişik yapım aşamaları var. Bazen hiç kızartmadan da yapılabiliyor. Ama kızartma olarak yaptığımız için bu turşuya ayrı bir lezzet veriyor. Sizlerin de bu güzel lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Yemeklerinizin yanında ya da kısırın yanında farklı bir alternatif oluyor, farklı bir tat. Soğumuş olan sirkeli yağlı karışımı da 3 kavanoza paylaştırdım. Boşluk kalabilir üzerlerinden 1-2 parmak kadar, sorun değil. Bu şekilde kavanozların ağzını kapatıp bir gece bekletiyorum ve diğer gün yenmeye hazır oluyor. Yağlı sirkeli kıl biber turşusu hazır. Hemen bir gün sonra tüketebilirsiniz. Bu turşuyu hazırlayıp buzdolabında saklayabilirsiniz ve kış aylarında tüketebilirsiniz. Herhangi bir bozulma olmaz. Tarifimi denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.